Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Arkadaşlar, bu sefer de Ehli Beyt kaynaklarından İmam Ali'nin faziletini anlatan bir rivayet sizinle paylaşacağız. Arkadaşlar, dileyen kabul eder, dileyen kabul etmez. Çünkü biz şunu anladık ki siz insanlara binlerce delil de getirseniz, her türlü delili de getirseniz insanlar hesabına geldiği şeyi kabul ediyor. Yani bakıyor ki rivayet onun kriterlerine, kendi yanındaki kriterlerine uygun değilse kabul etmiyor. Onun için biz rivayetimizi okuyacağız. Dileyen kabul eder, dileyen kabul etmez. Peygamber aleyhisselam, kim kardeşim Ali'nin faziletlerinden bir tanesini diliyle söylerse Allah o kişinin diliyle yaptığı günahları affeder. Kim o faziletlerden bir tanesini kalemiyle yazarsa Allahu Teala o kişinin eliyle yaptığı günahları affeder. Kim o faziletleri yazan birinden onları okursa Allah o kişinin gözleriyle yaptığı günahları affeder. Kim o faziletlerden bir tanesini oturup dinlerse Allah dinleyenlerin kulağıyla yaptığı günahları affeder. Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Vallahi, vallahi, vallahi. Eğer kıyamet günü gelir de bu gelen insanların günahları ağaçların yapraklarından fazla olursa, o gelen insanın günahları yağmur damlalarından fazla olur ise ve yeryüzündeki taşlardan fazla olursa ve yerin toz taneciklerinden daha fazla olursa, ey Ali, o kişi seni ve evlatlarını severek huzuruma gelir, Allah'ın huzuruna gelir ise Allah o insanı cennete dahil eder. Evet arkadaşlar, bu Ehl-i Beyt kaynaklarında geçen bir rivayettir. Dediğimiz gibi biz rivayetimizi söyledik. İsteyen faydalanır, isteyen faydalanmaz. İşte bundan dolayıdır ki İmam Ali'nin velayeti, İmam Ali'nin imamlığı çok önemlidir. Arkadaşlar, biz bütün gücümüzle, elimizden geldiği kadar İmam Ali'nin faziletlerini anlatmaya devam edeceğiz. Biz sadece tebliğ etmeye görevliyiz, memuruz. Kabul ettirmek Allah'ın işidir. Allah'ın selamı ve bereketi Ehli Beyt'in üzerine olsun. Allah sizden de razı olsun.